Diyorum. Yönetim kuruluna, başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Böylesi bir ortamı bize hazırladıkları için, bu toplantıyı bize hazırladıkları için ve bizleri buraya kabul ettikleri için kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize, yüreğinize sağlık diyoruz. Başarılar diyoruz, diliyoruz. Ben başkanımın da söylediği gibi bir defa dernek ziyaretine gelmiştim. Arkadaşlarla tanışma fırsatım olmuştu. Bir defa da kongreye katılmıştım. İkisinde de eleştiri sunmuştum arkadaşlara. Bugün bu eleştirimi burada bir kere daha tekrarlıyorum. Hatta programa gelmeden önce arkadaşlara şunu söyledim. Dedim İnşallah toplantıda kadın arkadaşlar vardır. Ama görüyorum ki yeniden bir erkek toplantısı var. Bu ara anneye de teşekkür ediyoruz. Bir kadın olarak anne aramızda şu anda. Değerli arkadaşlar, gerçekten kadınlar bizim için çok önemlidir. Kadınlar bu hareketin öncü kadrolarıdır. Kadınlar mecliste, kadınlar dağlarda, kadınlar eş başkanlık yapıyor, siyaset yapıyor, emekçidirler. Her yerde kadınlar. Dolayısıyla biz evlerimizdeki kadınları da çıkaralım. Buraya gelen arkadaşlar evlerindeki eşleriyle birlikte keşke burada olmuş olsaydılar. Bu sayı bugün burada ikiye katlanmış olacaktı. Çok coşkulu bir salon. Çok heyecan duydum. Gerçekten onur duydum, mutluluk duydum. Tekrar hepinize bu heyecanınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz yedi Haziran'da evet seçime gidiyoruz. Türkiye bir seçime gidiyor. Çok önemli, çok stratejik bir seçim sürecinden geçiyoruz. Artık şunu biliyoruz ki iki parti mücadele veriyor. Bu seçimde iki parti mücadele veriyor. Bir tarafta Halkların Demokratik Partisi, bir taraftan da egemen bir zihniyet, eril bir zihniyet, tek başına iktidar olmak isteyen, tek başına karar vermek isteyen, tek adam diyebileceğimiz bir zihniyet var. Dolayısıyla bir tarafta insanlık, bir tarafta özgürlük, bir tarafta demokrasi, adalet, eşitlik, bütün halklar ama bir taraftan da yok sayan, ötekileştiren, birbirine vurduran, kırdıran bir sistem var. Bizler bu sisteme bu sisteme müdahale edecek miyiz arkadaşlar? Bizler, biz biliyoruz ki Esenyurt'ta yirmi beş bin seçmenimiz var. Esenyurt'ta yirmi beş bin Vanlı seçmenimiz var. Ve A K P hükümetinin bu Vanlılar üzerinde çok yoğun bir emek, çok yoğun bir provokasyon da döndürdüğünü biliyoruz. İnsanları birbirine kırdırmaya çalıştığını, özellikle Vanlılar üzerinde bir etki yaratıp burada bir provokasyon yaratmak istediğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Buradan size sesleniyorum. Buradan biz de bizim yanımızda yer alın. Hep beraber bu provokasyonlara dur diyelim. Bütün Vanlı yoldaşlarımız burada bir vücut olsunlar. Bütün Vanlı yoldaşlarımız Kendilerine sahip çıksınlar, birbirlerine sahip çıksınlar. Kimse kimseyi ötekileştirmesin, kimse kimseyi kırmasın, kimse kimseye vurmasın. Bütün Vanlıların birlik, beraberliği bizim için çok önemlidir. Biliyoruz, burada bir bu coşkuya bakıyorum, gerçekten sizden oy istemiyoruz. Çünkü biliyoruz hepiniz bizimle birliktesiniz. Değil mi? O halde bunu böyle anladık. O halde bundan sonra birlikte mücadele edelim. Esenyurt'ta barajları yerle bir edelim mi arkadaşlar? Ve bunu da Van halkıyla birlikte yapalım. Bunu da sizlerle birlikte yapalım. Sizler bizim yanımızda yer, yer aldığınız sürece, sizden güç aldığımız sürece Esenyurt'ta barajları da yıkarız. Bir dahaki yerel seçimlerde de biliyoruz ki belediyeyi de alırız. A K P zihniyetini de burada yerle bir ederiz. Bizimle var mısınız? Ben de size teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Bundan sonra hepimize, hepinize başarılar diliyorum. Serkeftin, an azadi, an azadi.
Evet. Değerli ilçe eş başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğu bir eleştiriye cevap vermek istiyorum. Ön sırada siz gelmeden önce annelerimiz, ablalarımız oturuyordu. Azınlıkta kendilerini hissettikleri için ikna edemedik malumunuz. Biz böyle yetiştik. Ama bunu, bu zincirleri kıracağız inşallah. Sıkıldılar, dışarı çıktılar. Aslında bayanlar da şu, çoğunlukta değil, azınlıktaydı ama yirmi tane kadar da ablalarımız buradaydı. Siz gelmeden önce çıktılar. Dışarıdalar şu anda. Onlar da seslerinizi duyuyorlardı. Ve şimdi gururla, gerçekten hepimizin gurur duyduğu bütün faşizme karşı, bütün farklı zihniyetlere karşı hiç başını eğmeden gazlar yedi, coplar yedi, yumruklar yedi ama sürekli dik durdu. Bizim İmralı heyeti üyesi, vekilimiz Sayın Pervin Buldan hanımefendiye mikrofonu uzatmak istiyorum. Alkışlar.
Ben konuşmadan gideceğim arkadaşlar. Şimdi gözyaşlarına boğulacağım gerçekten. Çok duygulandım değerli arkadaşlar. Bu coşkulu karşılama beni gerçekten çok mutlu etti. Hepinize ayrı ayrı, tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Başkan, bu coşku karşısında kilitlenmemek mümkün değil yani. O yüzden haklısın. Sana çok değerli arkadaşlar, Özalp-Saray İlçeleri Dayanışma Derneği'nin çok değerli üyeleri, değerli başkan ve yönetici arkadaşlarım, ben de hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Özellikle
Ben bir alayım vekilim.
özellikle tüm yönetici arkadaşlarıma bizleri bu akşam saatlerinde sizlerle buluşturdular. Kendi adıma çok mutlu olduğumu, onur duyduğumu, gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, aslında ben de Vanlı sayılırım. Van, Hakkari arası. Hakkari'ye giderken Van'dan geçiyoruz. Van'ın güzel peynirini yiyoruz, suyunu içiyoruz, toprağına ayak basıyoruz. Van'ın güzel havasını soluyoruz. O yüzden Vanlı olduğumu, en azından bir parçamın Vanlı olduğunu buradan onurla, gururla ifade etmek isterim. Çok değerli arkadaşlarım, yedi Haziran tarihi hepimiz açısından çok önemli ve anlamlı bir tarih. yedi Haziran tarihinde aslında herkes kendi kaderini belirleyecek, kendi kaderini çizecek. Herkes yedi Haziran tarihinde sandık başına gittiği zaman vicdan muhasebesi yapacak.
Oyunu attığı partinin, altına mühürünü bastığı partinin yedi Haziran tarihinden sonra neye hizmet edeceğini bilerek bu tercihini yapacak. Evet, onlarca parti yarışacak bu seçimlerde ama belki de bu seçimler aslında A K P ile H D P arasında yaşanacak bu iki çizginin mücadele edeceği bir seçim olacak yedi Haziran tarihi. Niye bu iki parti? Çünkü bugün zulmedenle ezilen karşı karşıya. Niye iki parti değerli arkadaşlar? on iki yıldır A K P hükümeti bu ülkeyi yönetiyor ve on iki yıldır da bu ülkede başta Kürtler olmak üzere tüm halklar eziliyor, tüm halklar inkar ediliyor, tüm halklar üzerinde bir baskı var, bir şiddet var ve tüm halklara karşı dilini, kimliğini ve kültürünü yasaklayan bir zihniyet var. Evet, on iki yıldır A K P hükümetinin bu ülkede, bizim coğrafyamızda yapmadığı zulüm, yapmadığı hukuksuzluk, yapmadığı inkar, imha ve red politikaları ne yazık ki yok. on iki yıllık süreç içerisinde değerli arkadaşlar, bu ülkede yaşayan tüm halklar, başta Kürtler olmak üzere Süryaniler, Ermeniler, Azeriler, Çerkezler, Kürtler, Türkler, kadınlar, gençler, ezilenler, yoksullar, emekçiler, işçiler, herkes A K P'nin retçi ve inkarcı politikasından, baskılarından, şiddetinden bir şekilde nasibini almış durumda. İşte bu seçim bir dahaki dönem için, önümüzdeki dört yıl için tekrar A K P'nin bu ülkede bu politikalarına karşı bir tercih yapma seçimi olacak. Ya özgürlüklerimizden yana olacağız, mühürümüzü H D P'nin altına vuracağız ya da tekrar bu sıkıntıları yaşamak, A K P'nin tüm baskıcı, inkarcı, retçi, asimilasyoncu politikalarına evet denilecek. Onun mührünün altına e, oy pusulasında mühür vurulacak. Bu iki tercihtir aslında. Bu bir çizgidir değerli arkadaşlar. Çizgi yarışıdır. on iki yıllık süreç içerisinde değerli arkadaşlar, A K P hükümeti bir savaşın altına da imza attı. Belki son iki yıllık süreç içerisinde